Ben Nesrin Öztürk Salgar, Büyük Sivas Haber sitesinde bu hafta yaşlı bireyleri internette bekleyen büyük tehlikeyi konuşacağız. İnternetle birlikte online sosyal etkileşim fırsatları çoğalmıştır. Bu tür iletişim ve etkileşim içerisine girmenin yaş ve ruh sağlığıyla nasıl bir ilişkisi olabilir? Her yerde tekrar edilen cümleyi yineleyerek çok başka bir konuya temas etmek isterim. Lütfen bebeklerimizi ve çocuklarımızı en az 3 yaşına kadar 3T'den, tablet, televizyon ve telefondan olabildiğince uzak tutalım diyen uzmanlara sonuna kadar katıldığımı belirtmek isterim. Bebekler ve çocuklar üzerinde olumsuz etkisi bulunan teknolojinin 60 yaş üstü teknolojinin içine doğmamış olan yaşlı yetişkinlerde zihinsel açıdan ve kaygı düzeyleri açısından etkileri nelerdir derseniz, New Media ve Society, Yeni Medya ve Toplum dergisinde yapılan araştırmada kaygı ve depresyon açısından yaşlı yetişkinleri teknoloji nasıl etkiliyor diye baktıklarında yaşlı bireyler aile yakınlarıyla yeterli zamana sahip olamadıklarında daha fazla sorun yaşamakta ve kaygı düzeyleri artmaktadır. Özellikle emekli olan bireylerde yalnızlık, depresyon ve kaygı oranları artmaktadır. Böylesi bir durumda sosyal medyada zaman geçiren yaşlı kullanıcıların kaygı düzeyleri azalmış ve depresyon oranları azalmıştır. Yalnız bağlılık düzeyleri iyi ayarlandığında. İnternetin yaşlı bireylerin ruh sağlığının gelişmesine katkı sağladığı son tartışmalar arasında yer almasına rağmen olumsuz tarafı nedir derseniz, yapılan araştırmada Instagram ve Facebook gibi sosyal ağlarda aile üyelerinin ya da başkalarının fotoğraflarına bakmak en popüler etkinlikler arasında. Sosyal ağlarda bir kişinin aniden ortadan kaybolması kaygı ve depresyonu artırmış. Bu kişiyi kontrol etmek, işte güncellemelerine bakmak kaygıyı artırmıştır. Kaygıyı artırmakta olan şey çevrim içi devamsızlık, ölüm dahi olmasa zihinsel sağlık açısından olumsuz çağrışımlara sebebiyet vermiştir. Hiç internet teknolojisiyle tanışmamış olan yaşlı yetişkinlerin gerçekle sanalı ayırt edemedikleri doğru mu? Şehir efsanesi mi bilinmez ama hiç telefonla tanışmamış yaşlı bir yetişkinin çoklu görüntülü konuşma sonrasında televizyondaki insanların onu gördüğünü, düşündüğünü, duyduğum, dinlediğim olaylar mevcut. Bunun en iyi cevabını verecek olan tabii ki tıp doktorları. Belki yorumlarda buluşup bu konuda bizi aydınlatabilirler.
Çünkü biz şimdilik kaygı ve depresyon açısından teknolojinin yaşlı bireyleri nasıl etkilediğini konuştuk. Haftaya görüşmek üzere başka bir konuyla. Hoşça kalın.